Merhabalar canlar. Bugün güzel bir elmalı tart yapmak istedim. Gördüğünüz gibi elmaları rendeledim. Üzerine 2 yemek kaşığı, yaklaşık 4 tane orta boy elma var burada. Üzerine 2 doruk yemek kaşığı şeker serptim. Bir tatlı kaşığı da tarçın. Şu anda kokusunu alamıyorsunuz ama şahane bir kokusu var. Şöyle suyunu çekene kadar, şu aşamaya kadar bekledim. Neden bekledim? Kabuklarını soydum bu arada elmaların. Çünkü bırakmanız gereken zamanı görün diye. Şu gördüğünüz gibi su hiç kalmadı. Daha önce suluydu bu elmaların, suyu çıkmıştı. Şimdi altını kapatabilir ve ılınmaya bekleyebilirsiniz ılınmasını. Bu arada da ayrı bir yerde yarım paket kadar margarin, tereyağı kullandım ben. Tereyağı veya yarım su bardağı büyük su bardaklarından, hani orta boy olanlardan, bu 175 mililitre olanlardan yarım su bardağı şeker ve bir yumurta koydum. Şimdi bunu güzelce yoğurmaya başlayacağız. Şeker böyle iyicene elinizde hissedilmeyene kadar. Eğer şekeriniz çok iri ise pudra şekeriyle de yapabilirsiniz. Çünkü çatlaması hoş olmuyor tartta. Çatlamaması için güzel yoğurmak gerekiyor. Böyle gördüğünüz gibi krema kıvamına getireceğiz elimizde. Devam ediyoruz. Burada bir bardak unumuzu hazırladım. Üzerine de yarım paket kadar, benim açılmış bir paketim vardı. Kalan kısmını kabartma tozunu üzerine koydum. Birazdan ilave edeceğim. Bir bu kadar daha unu eklemem gerekecek. Güzelce yoğuracağız ve ele yapışmayan bir hamura dönüşecek birazdan. Unu ekledim ve bir miktar yoğurmaya devam ediyorum. Tekrar unu ekliyorum üzerine. Yarısını koymuştum bardağın. Tekrar yarısını ekliyorum. Yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yumuşak bir hamur haline geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi artık bunu bir 15 dakika kadar dinlendireceğiz.